Sahra çölünde çok ilginç bir deneyim yaşıyoruz. Şu an bu küllerin altında ekmeğimiz pişiyor.
Sultan Süleyman.
Ekmek yapıyor bizim için.
Direkt İstanbul.
İstanbul.
İstanbul, Adana, Gaziantep, Hatay.
Hatay.
Diyarbakır.
Çok enteresan. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Gördüğünüz gibi kumun üzerine ekledi. Biz de merak ediyoruz artık.
Kumda pişecek.
Piş.
Aa, üstünde kapatacak, evet.
Oo, üzeri de kapatılıyor böyle.
Allah Allah.
Artık
Allah Allah.
Aa.
pişmesini
Şu an bu küllerin altında ekmeğimiz pişiyor.
Sultan Süleyman. أنا كويس.
ekmeğin silüeti ortaya çıktı. Bakalım üzerindeki o toz nasıl alınacak? Masaya alındı. Üzerine üzerine gidiyor. Üzerindeki o toprağın közü çıksın.
Ve ekmeğimiz böyle sepette geldi.
Bence ekmek yesem midem belki düzelir. Güzel mi ekmek?
Güzel.
Ağzında kum parçacıkları
Gelmedi ya.
Bakayım.
Bana.
Oo.
Yemeğimiz geliyor. Ba geldi.
Çorba.